Baby, you got a bright future behind you.
Treat you better.
Herkese yeniden merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere bir boyama videosuyla geldim. Bugün zemin boyuyoruz. Bu video için de haftalarda çok heyecanlıyım çünkü bu sefer kullanacağımız ürüne çok fazla güveniyorum. O yüzden sizleri de sıkmadan hemen ürünü anlatarak videoya başlayalım. İlk kullanacağımız kaymaz solüsyonumuz var. Bunu hem kaymaması için hem de boyanın altında bir zemin oluşturup boyalı daha güzel yapması için kullanacağız. Şimdi kullanırken zaten detaylarını anlatacağım için diğerlerini de göstereyim. Yine kullanırken daha detaylı bir şekilde anlatırım. Burada e, boyamız var. Boyamız iki komponentten oluşuyor. A ve B olmak üzere. Normalde eğer boyayacağınız alan bizimkinden küçükse, ki bizimki on sekiz metrekare kadar, antre ve hol boyayacağız. Eğer banyo gibi daha ufak zeminleri boyuyorsanız siz ölçerek kullanın. Ben hepsini kullanacağım. A komponentten yedi ölçek, B'den de bir ölçek kullanarak hazırlıyorsunuz. Dediğim gibi ben hepsini kullanacağım çünkü alanımız çok büyük. Bu da onun aynısının küçüğü. Alan büyük olduğu için bizde ekstradan var. Bu da son aşamamız sıvıcam. Sıvıcam uygulaması da boyayı korumak ve çizilmelere, darbelere karşı güçlendirmek için kullanılıyor. Bunların da detaylarını size kullanırken tek tek anlatacağım. Gördüğünüz gibi bu da iki komponentten oluşuyor. A ve B olmak üzere. Yine yediye bir oranında kullanıyorsunuz ve hazırlıyorsunuz. Ben yine hepsini kullanacağım alan büyük olduğu için. Şimdi ben üzerimi değiştiriyorum ve boyamaya başlıyoruz.
I had a dream, we were back to seventeen, summer nights and the libertines, never growing up.
We're like diamonds in the sky. You're a shooting star, I see, a vision of ecstasy. When you hold me.
Şimdi boyama kısmına geldik. Gördüğünüz gibi A ve B komponenti var. Bunlar yediye bir ölçüde zaten. Ben hepsini kullanacağım. Küçük yüzeyleriniz için boyayacaksanız siz yediye bir ölçüde yedi ölçek bundan, bir ölçek de bundan kullanarak yapabilirsiniz. Ben hepsini kullanacağım. Bu B komponenti az olan, bunun hepsini koyacağım. Bu da A komponenti fazla olan boya. Bunun için de karıştırıp boyamaya başlıyorum. Biz iki komponenti de ekledik. Şimdi karıştırıyoruz güzelce. Homojen bir hale getiriyoruz.
İkinci günden herkese merhabalar. İlk katı sizlere göstermek istedim. Dün boyadıktan sonra saat de biraz geç olmuştu. Kaydırmaz solüsyon bizi biraz oyaladı açıkçası burayı temizlemek, yıkayamadığımız için. O yüzden gece bekledik. Şimdi ikinci gündeyiz ve ikinci katı atacağız. Rahat rahat üzerinde yürüyebiliyorum gördüğünüz gibi. Şöyle şu şekilde göstermek istedim size ilk kattaki kapatıcılığını. İlk katta bile çok güzel bir kapatıcılık oldu. Bugün ikinci katını atıp dört saat bekleyip dört beş saat artık ne kadar bekleyebilirsek sonrasında da sıvıcam uygulamasını yapacağız. Şu kablomuz düştü. Bunu yeniden kaldıracağız. İlk kat bu şekilde gördüğünüz gibi gerçekten ilk katta bile güzel bir kapama var. Sonra inşallah mutfağı ve banyoyu da bu şekilde yenilemeyi düşünüyoruz. Böyle. Bugün ikinci kattan devam edelim. Haydi başlayalım. Biz ikinci kata başladık. İkinci katta kadife rulo kullanıyoruz. Hem epoksi vardı hem de kadife vardı. Dün epoksi kullanmıştık. Bugün kadife ruloyla ikinci katı böyle böyle geçiyoruz. Gördüğünüz gibi kapatıcılığı yine, e, yüksek. Renk farkı da ıslak veya biraz daha kurumuş olmasından dolayı. Kurumaya başladığında tekrar size full halini göstereceğim. O şekilde rengini de anlayabilirsiniz. Biz böyle ikinci katı da bitirdik şu anda. Boyanın tamamen kurumasını ve oturmasını bekliyoruz. Bir dört beş saat bu şekilde yine bu odada bekleyeceğiz. Islak olduğu için şu an üzerine basıp size gösteremiyorum. Sonrasında da sıvıcam uygulamasını yapıp bitireceğiz. Zaten videonun sonunda yaptığımız her işlemi size daha detaylı bir şekilde toparlayıp anlatacağım. Bunu şimdi bekleyelim. Sıvıcam uygulamasında da görüşürüz. Nihayet son aşamaya geldik, yani sıvıcam aşamasına. Sıvıcam aşamasında da A ve B olmak üzere iki komponentimiz var. Bunları yine bire yedi oranında birbirine karıştırmanız gerekiyor. Ben hepsini birbirine karıştıracağım. Siz yüzeyin küçüklüğüne veya büyüklüğüne göre bu kararı verebilirsiniz. Ben hepsini karıştıracağım. Çünkü yüzeyimiz dediğim gibi büyük. Tamamını döküyorum.
Fazla köpürtmemeniz gerekiyor bu aşamada. Şimdi şöyle karıştıracağım. Yine bu aşamada da mümkün olduğunca köpük köpük olmasın. Sıvıcama da bu şekilde başladık. Böyle ince bir katman halinde tek tek kare kare uyguluyorum ben, daha kolay olsun ve bir yer kaçırmayayım diye. Bu arada maske taktım çünkü birazcık e, şey bir tiner kokusu gibi bir kokusu var. Rahatsız etmesin diye maske taktım. Böyle kare kare devam ediyorum. İkinci katı da muhtemelen dört saat sonra atacağız. Nihayet geldik üçüncü ve son güne. Bugün artık zaten yapacak bir şey yok. Bitirdik. Gördüğünüz gibi iki kat sıvıcam uyguladık. Bütün uygulamaları dediğim gibi eve gittiğimde size daha böyle bir kafamı toparlayıp düzgün bir şekilde neler yaptık diye anlatacağım. Şimdi son halinde görmeniz için bu şekilde çekmek istedim. Artık üzerine basabiliyoruz rahatça. Üzerinden yaklaşık on iki saat geçti ikinci katın. Sadece e, çok fazla düz renk olduğu için bunun üzerine bir uygulama yapmak istiyoruz ama stencil'dan çok yana değiliz açıkçası. Onun yerine derz aralarını böyle beyaz derz kalemiyle geçebiliriz. Belki onu düşünüyoruz. Ama şimdi zaten yedi gün bu kimyasal kuruma süresine izin verip bu evde zaten şu anda bir hayat olmadığı için, yaşam olmadığı için bu bizim için avantaj olacak. Bu şekilde yedi gün kurumaya bırakacağız. Kimyasal kuruma süresini de geçirdikten sonra istediğimiz gibi temizlik yapabiliyor olacağız. Darbelere, temizliğe dayanıklı olacak. Ben şimdiden boya için fikrimi söyleyeyim. Boyayı uygulaması çok rahat geldi bana. Çünkü siz ne kadar hani sağa sola yana falan bile boyasanız boya kesinlikle dalgalı olmuyor. Tabii ki de hani düzgün boyamak önemli ama boyaması ve uygulaması kolay bir boya. Üzerine de sıvıcamı uyguladığınızda bayağı boyayı da korumuş oluyorsunuz. O açıdan ben çok beğendim. Tabii koruyuculuğunu falan artık kullandıkça, deneyimledikçe anlayacağız. Ama şimdilik eski haline göre biz çok memnunuz. Dediğim gibi bir renk katmak için derz kalemiyle şöyle kareleri beyaz beyaz bölebiliriz. Ona da ilerleyen günlerde bakacağız. Biz şimdi toparlanıp çıkıyoruz. Dediğim gibi kapanışta da size daha detaylı bir şekilde neler yaptığımızı toparlayıp anlatacağım. Yeniden herkese selam. Biz boyanın üzerinden iki gün kadar geçti ve eve döndük. Dinlendik. Şimdi sizlere boyanın e, detaylarını anlatmak için tekrar geldim. Şöyle başlayayım. Nereden başlayayım? İlk yaptığımız aşamalardan başlayayım. Zaten seyrettiniz ama bir de anlatarak detaylı olarak söylemek istiyorum ki soracağınız sorulara şimdiden kısmen cevap olsun.
Ee, ilk başta kaymaz solüsyonla başladık. Şuralara bir yere kaymaz solüsyonun ve kullandığımız, anlattığım şeylerin fotoğraflarını koymaya çalışacağım. İlk kaymaz solüsyonla başladık. Kaymaz solüsyon gerçekten zeminin e, tutulmasını sağlıyor. Boyanın da onun tutulmasını sağlıyor. E, onu kullandıktan sonra bol suyla durulamanız gerekiyor. Bazen mutfak veya banyo yenileyenler oluyor. Onlar için açıkçası daha kolay çünkü suyu tutup tamamen bu şekilde böyle duruladığınız zaman, suyla birlikte akıttığınız zaman zaten temizlenmiş oluyor. Sonrasında da kurulayıp uygulamaya geçiyorsunuz. Ama biz antre ve hol boyadığımız için bizim yıkama şansımız yoktu. Bizi zorlayan kısım sadece o oldu. Biz de Vileda'da böyle mop uçlu bir Vileda'yla bol suyla onu yine durulamaya çalışarak orayı temizledik. Bu aşamaları çok çekemedim çünkü gerçekten o zor oluyor. Hani hem çekim yapmak hem de o e, meşakkatli aşamaları yapmak biraz zor oluyor. Ve üzerine de basamıyorsunuz rahatça. O yüzden onları anlatmak istedim ekstra olarak. E, onu kullandıktan sonra kuruttuk. Zemin tamamen kurudu. Sonra boyaya geçtik. Boyanın ilk katını attık. İlk katını attıktan sonra dört saat kadar beklemeniz yeterli oluyor. Zaten bir buçuk saat sonra kadar böyle elinizle dokunduğunuzda basabilir miyim acaba diye düşünüyorsunuz. Çünkü e, belli bir kuruluğa gelmiş oluyor. Ama tabii ki zemin olduğu için, ki fayanslarda ya da duvarda boyamak eminim daha kolaydır. Zemin olduğu için biz işimizi sağlama almak istedik. dört saatten daha fazla bekledik. İlk katı attıktan sonra ikinci gün biz ikinci katı attık. Biraz vaktimiz de vardı. iki üç günlük vaktimiz vardı. İkinci katı da aynı şekilde uyguladık. Boya için şunu söyleyebilirim. Gerçekten uygulaması çok kolay. Yani bazen hani bazı yerlerde oluyor. Dik boyadığınız zaman bile bazı yerlerde böyle mesela enine girmeniz gerekiyor. Sağ sol yapmanız gerekiyor. O durumlarda bile boyanın dalgalanması ya da e, boyanın şeklinin değişmesi söz konusu değil. Gerçekten çok güzel kapatıcılığı olan bir boya. Biraz da sıvı kıvamlı bir boya. Biz daha önce su bazlı bir boya kullandığımız için bize sadece o farklı geldi. Ama gerçekten dediğim gibi uygulaması çok kolay. Biz çok rahat boyadık açıkçası. Bizi zorlayan şey de zemin olması oldu. Çünkü e, uzun süre yerde oturuyorsunuz, dizlerinin üzerinde kalıyorsunuz, işte şekilden şekile giriyorsunuz falan. Bu bizi birazcık zorladı açıkçası. Ama sonuç gerçekten değdi. Sonra ikinci katı da attıktan sonra e, sıvı camı hazırladık. Sıvı camın ve boyaların hazırlanmasını da zaten size detaylı bir şekilde anlatmıştım. İki komponent şeklinde geliyor, A ve B olarak. Az olanı bir ölçü, çok olanı da yedi ölçü kullanıyorsunuz. Biz e, iki litrenin tamamını kullandık. Boyayı iki litre olarak hazırladık. Ekstra geleni kullanmaya gerek kalmadı. iki litre olarak kullandık boyayı ve e, çok azıcık arttı. Aşağı yukarı tam geldi diyebilirim. on sekiz ya da yirmi metrekare gibi bir alandı. Çünkü yan tarafta süpürgelikler de vardı.
E, ikinci katı da attıktan sonra sıvı camı da aynı şekilde bire yedi oranında hazırlıyorsunuz. Sıvıcam boyanın korunmasını, darbelere karşı, temizlik malzemelerine karşı korunmasını sağlıyor. Onu da aynı şekilde hazırladık. Biz e, şöyle bir yanlış yaptık. Biz sıvı camın tamamını hazırladık. Tamamını hazırlamak bize çok fazla geldi. O e, iki litrelik sıvı camı gerçekten çok fazla bir yüzeyde kullanabilirsiniz. O konuda bilginiz olsun. Belki de üçte biri bizim e, yirmi metrekare alanımızı yaptı diyebilirim. Sıvı camı da uyguladıktan sonra e, maksimum dört saat kadar beklemeniz gerekiyor. dört saatten sonra ikinci katı attığınızda dört saatten fazla bir kuruma size boyanıza değil ama ilk attığınız sıvı cama zarar vermeye başlıyor. O yüzden dört saati geçmemeniz gerekiyor. Bu önemli kurallardan biri. Zaten Dryfix kullanacağınız zaman bir WhatsApp numarası var ve o WhatsApp hattından size bütün bunları anlatıyorlar, destek oluyorlar, sorularınıza cevap veriyorlar. Ama ben de hani kullanan birisi olarak size detaylarını anlatmak istedim. E, sıvı camın ilk katını ince bir şekilde atıyorsunuz ve dört saatten fazla beklemediğiniz zaman daha sağlıklı oluyor. Çünkü ikinci katı atarken siz e, tamamen kurumuş bir sıvı camın üzerine uygulama yaptığınızda boyayı değil ama ilk kat olan sıvı camı kaldırma riskiniz oluyor. O yüzden en ideali dört saat. dört saat kadar bekledikten sonra ikinci katı da atıyorsunuz. İkinci katı atmak önemli. Biz banyo veya mutfak olmadığı için hani çok fazla üzerinde cisim çekmeyeceğiz. Çok fazla banyo kadar suya ya da işte neme, buhara maruz kalmayacak diye ikinci katı atıp atmamak konusunda kararsızdık. Ama attık, içimiz daha rahat olsun diye, daha darbelere dayanıklı olsun diye. Sonuçta ne olursa olsun zemin. O yüzden ikinci katı da uyguladık ve şu anda içimiz çok rahat. Ee, gece uyguladık. Şöyle söyleyeyim, ikinci katı bitirdiğimizde saat on bir falandı gece. Ve ondan sonra e, bir odada zaten kendimizi bir odaya kapatmak zorunda kaldık zemin olduğu için. Ondan sonra uyandıktan sonra da yaklaşık on iki saat falan bekledik. Hiç basmadık. Uyandığımızda gerçekten tamamen kurumuştu ve hani normal günlük hayatınıza devam edebileceğiniz şekildeydi. E, şu anda o evde e, bir şey yok. Günlük hayat devam etmiyor. Ev boş. Bir hafta kadar daha boş kalacak. yedi, yedi gün zaten e, kimyasal koruma süresi var. Ve bizim için o da çok artı oldu. Bu yedi gün içinde zaten kullanılmayacağı için kimyasal koruma süresini de tamamlamış olacak. Bu önemli. O kuruma süresini tamamladıktan sonra da istediğiniz gibi temizliğine devam edebiliyorsunuz. Bu da önemli e, şey, noktalardan biriydi. Açıkçası başka anlatacak bir şey aklıma gelmiyor. Biz bu kadar yaptık. Aşağı yukarı iki gün gibi bir sürede bitirdik. Dediğim gibi bizi zorlayan şey zeminde çalışmak oldu. Üzerine basmamak. Bu da zorlayan şeylerden biriydi. Ama boya kesinlikle kapatıcılığı çok yüksek ve kullanımı çok kolay bir boya. Boya yapmayı bilmeyen birisi bile bence bu şekilde bununla boya yapabilir diye düşünüyorum.
Ee, eğer başka benim aklıma gelmeyen sizin e, sormak istediğiniz sorular varsa videonun altında sorabilirsiniz. Ben memnuniyetle hepsine cevap veririm. Bir de e, bu ürünlerden kullanmak isterseniz ürünlerin tek tek linklerini aşağıya bırakacağım. Sıvıcamın, boyaların, hepsinin, kaymaz solüsyonun hepsinin aşağıya linkini bırakacağım. Ürünleri de oradan inceleyip satın alabilirsiniz. Bu da bilginize. Ee, başka aklıma bir şey gelmiyor açıkçası. Dediğim gibi sorular olursa memnuniyetle cevaplarım. E, kaymaz solüsyon için sadece aklıma bir şey geldi. Onu da söylemek istiyorum. Kaymaz solüsyonu e, zemine uyguladıktan sonra kuruma süresi kırk beş dakika. kırk beş dakikadan fazla tutmuyorsunuz. kırk beş dakikanın sonunda bol suyla duruluyorsunuz veya yıkama şansınız varsa yıkıyorsunuz. Beni buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım beğenmişsinizdir. Umarım işinize yarayacak bir video olmuştur. Sorularınıza cevap bulmuşsunuzdur. Yeni projelerde belki görüşürüz ama zaten günlük vloglara devam edeceğim için bu boyadığımız yerlerin günlük kullanımının nasıl olduğunu, artılarını eksilerini vloglarda görmeye devam edeceksiniz. Abone olursanız çok sevinirim. Videoya like atarsanız çok sevinirim. Sorularınızı bekliyorum. O zaman sonraki videoda görüşürüz. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.